Bugün de bir ferahça ortalıkta sıcak ya. Bir canım batı istedi. Onun da tarifini size vermek istedim, tamam mı? Bilmeyenler öğrensin, güzel güzel yapsın, layıklıca da yesin. Tamam mı kuzularım benim? Bak mercimeğimi önce onu söyleyeyim. Bak mercimeğimi böyle helemelice pişirdim. Böyle diri olmayacak bak. Böyle olacak. Diri olmayacak. Ağır ateşte, ağır kaynara çıktıktan sonra ağır ateşte az suyuna bu mercimeği pişirdim. Mercimeğin suyunu da hiç süzmem. Vitamini içinde bir de lezzet veriyor mercimeğin suyu. Tamam mı yavrularım benim? Ondan bak bunu size göstereyim bak. Şimdi bunun içine baştan şu bolca doğradığımız, eline sağlık. Yine gelinim hep bu doğrama işlerini yaptı. Soğanımı bir koyayım bir baştan, soğansız zaten batı olmaz. Malzemesi olmadan şu salçasını koyayım. Salçası az olan bat da lezzetli olmuyor. Salçasını da güzelce koy ki batınız lezzetli olsun. Bu suyu böyle kıpkırmızı olacak. Baktınız salça az geliyor, tekrar salça koy. Bu salçasına dikkat edin melek kuzuları. Her bat yenmiyor. Ha, lezzetli bat yeniyor. Ha, şimdi tamam, bunu ezdim yavrum. Bak şimdi maydanozumu gördüğünüz gibi yeşilliksiz şey de olmuyor. Ondan sonra bak şu yeşil soğanım, şu dereotum, şu gördüğünüz gibi biberimiz. Şimdi ben bir şöyle bir karıştırayım bunu şöyle yavrularım bir harman edeyim. Şimdi bu benim yaptığım gibi bu batı bir yapın, bir yiyin, bir lezzetine bakın bir. Reyhan olmadan zaten hiç olmaz. Bolca reyhanımı da döktüm. Kimyon, karabiber, baharatlarımı da döküyorum, pul biberimi falan. Tüm malzemelerini koyunca suyu azaldı, koyulaştı. Onun için şimdi suyunu ayarlıyor. Çünkü kızarmış ekmek de batacak ya, batın çok sulusu da lezzetli olmaz. Ha, cambıl cambıl su da olmayacak. Tamam, şimdi aha da domatesimi içine bir avuç şöyle çay tabağının yarısı kadar da dolmuşu koyuyorum. Ama gelinime dokunduğu için bağırsakları rahatsız ya, ona dokunduğu için dolmuşu koymuyorum. Yalnız mercimeğiyle yaptım. Eğer siz bak diyeyim nasıl girebilirseniz melek yavrularım öyle yapın. Cevizsiz de bat olmaz. Aha cevizini de koydum. Cevizini de tabaklarınıza aldığınız zaman üstüne koyma. Batınızın içine cevizi katıştırın ki lezzet veriyor ceviz. Tabağınızın üstüne koyduğunuz zaman o lezzeti alamazsınız. Bak ben onun için böyle hep içine katıyorum bütün malzemelerini. Aha bak şimdi şöyle şeyini de göstereyim bak. Bak görüyorsunuz mu yavrularım? Böyle dumduru, salçası su değil. Salçası bol olacak. Böyle yaptım. Aha batımızda o bitti. Şimdi bunu da ne edeceğim biliyor musun?
Ah, şimdi yemeden ağzım sulandı. Keşke hep olsanız da beraber yesek. Ekmeğim kızarıyor. Kızarmış ekmeği de batıracağım şöyle fışır fışır yavrularım. Aha da yaprağımız bak. Yaprağımız görüyor musun? Oh, keyif etme zamanı geldi. Beslenme zamanı geldi melek kuzularım benim. İnşallah bir günde beraber yapar yeriz, iyi mi? Ağzınız sulandı mı yoksa? Gelin bak şimdi, bak bak şu batımızın güzelliğini görüyor musun? İsteyen bak bazıları domates de yemiyor. İsteyen domates koysun, isteyen koymasın yavrum. Yeter ki lezzeti güzel olsun. Şimdi batımı koydum ya yavrum tabağıma. Kızarttığım ekmeğimi de şöyle batırayım. Oh, fışır fışır, fışır fışır. Allah'ım, Allah'ım bütün isteyenlere, olmayanlara da versin. Aha da yaprağı. Bilmiyorum ki göstereyim mi, göstermeyeyim ki ne. Ey mi yavrum, boğazımdan ne, şimdi canınız nefis, canınız da ister. Ama aha şimdi bak bu güzel yaprağımla da batımı aha masama gideceğim, yiyeceğim. Hepinize afiyet olsun melek kuzularım benim. Allah'a emanet olun.